Oğlum,
Anne?
Fasıla ile konuştum. Görkem de seni beğenmiş.
Ee anne? Ne yapalım, yarın gidip isteyelim mi kızı?
Yahu oğlum niye sen hemen kestirip atıyorsun? Bir gidin görüşün, bir birbirinizi tanımaya çalışın bakalım.
Anne ben evet demeden bu konu kapanmayacak değil mi?
Kapanmayacak. Ben senin mutluluğunu istiyorum çünkü. Sen şimdi istemiyorsun ama yarın bana dua edeceksin. Al şu kızı bir yemeğe götür. Bir sohbet edin, birbirinizi tanımaya çalışın. Ya bir erkek bu kadar nazlı olmaz ki. Allah aşkına bir ara diyorum şu kızı.
Tamam anne, tamam.
Heh, tamam. Ee, Fasıla bana Görkem'in numarasını verdi. Atacağım ben sana.
Ona da tamam anneciğim. Peki benden başka bir isteğin var mı?
Ben arar söylerim Fasıla'ya. Fatih Görkem'i arayacak diye de haberleri olsun.
Allah Allah. Ya annen gerçekten bu işlerle uğraştığına inanamıyorum ya. Çöp çatan oldun resmen.
Yahu çocuğum niye çöp çatanlık olsun? Ben evladımın geleceğini, mutluluğunu düşünüyorum. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da anneciğim. Hay Allah.
Alo.
Görkem selam. Fatih ben.
Merhaba. Ne haber?
İyiyim. Ee, bu arada seni ararken çok gerildim. Ama neyse ki sesin iyi geliyor.
<laughs> Benim sesim hep iyi gelir ya.
Öyle mi? İyi misin peki?
İyiyim.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben size gelirken ne için geldiğimi bilmeyerek geldim kesinlikle.
Haberim var, öyleymiş. Bayağı oyuna getirdiler bizi ya.
<laughs> Evet, evet galiba öyle oldu. Şöyle, ben aslında seni yemeğe davet etmek için aradım.
Biliyorum.
Biliyorsun. Ne kadar sürprizsiz bir konuşma oluyor bu. <laughs>
<laughs>
Neyse akşama. Müsait misin peki, yemek yer miyiz?
E hadi yiyelim. Sevdiğim bir yer var çok güzel. Orayı göndereyim sana. Uyarsa akşam oraya gidelim.
Olur, anlaştık.
Tamam. Gönderirim birazdan. Sekizde buluşuruz orada.
Ee, dilersen alabilirim seni.
Hiç gerek yok. O kadar kurallara uymayalım.
Peki, nasıl istersen. Görüşürüz.
Sürpriz.
Bir, bir dakika, bir dakika. Bu çok büyük bir sürpriz şu an. Sen bipolar falan <laughs> değilsin değil mi?
Değilim. Ben bir özet geçeyim istersen.
Sevinirim.
Ben normalde kapalı değilim. Ailem mutlu olsun diye onların yanında örtünüyorum. Annem bu haldeyken üzülsün istemiyorum. Ama onun dışında böyleyim.
Anladım. Ee, o zaman ben de kendimle ilgili ufak bir özet geçeyim sana. Ben de geceleri pelerinimi takıp kötüleri kovalıyorum. <laughs>
Sen bayağı kafayı yemişsin Fatih ya.
Fena değilimdir.
Ee, bu arada eğer benim açık olmam senin için bir sorunsa...
Açık ya da kapalı olmak senin tercihin, beni ilgilendirmiyor. Ha yalnız fikrimi soracak olursan böyle hayat geçmez.
Nasıl yani?
Ee, şöyle, aileni mutlu etmek için onların yanında kapalı olman, sonra kendini mutlu etmek için açık olman <laughs> benim geceleri pelerin takmam kadar saçma yani.
Sen bayağı korktun benden.
E korkarım tabii, hiç normal görünmüyorsun.
Korkma, ısırma.
Ee, neyse, konumuza gelecek olursak, çift hayat yaşamak sana zor diye söylüyorum. Yoksa benim yorum yapmak haddime değil yani.
Neyse artık zaten son günler olur bunlar.
Hmm.
Hı hı.
Belirlediğin bir tarih var mı?
Yani evlenince bana karışmazlar.
Sanırım talibim var.
Oo, çok.
Hmm.
Ama merak etme. Sen ilk sıradasın.
Nasıl biri olduğumu anlamak için bence böyle denemelere hiç gerek yok.
Vay. Akıllıyız bir de.
E var bir şeyler.
Efendim masaları kaldırıyoruz, stand koyacağız.
Tamam, o zaman biz hesabı alalım.
Ne hesabı ya?
Yani gece kulübüne dönecek. Biz de hesabımızı ödeyip kalkarız artık.
E ne güzel işte.
Ha, sen kulüpçüsün bir de.
Ya eğleneceğiz. Öyle yaşlı çiftler gibi yemek yiyip eve mi döneceğiz?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor şu an?
Lambada.
Ne? <laughs> Ya bir an ciddisin diye o kadar korktum ki.
Ama yüzünün halini görmen lazım.
Tahmin ediyorum. Hayır bir de şimdi ayıp olmasın diye eşlik edecektim ve muhtemelen etrafa rezil olacaktık.
Ah. Keşke bozmasaymışım.
Keşke.
Kendin olamıyorsan, bir tanıdık bir yabancıysan, olanların ne anlamı var? Kendim, kendim olamazsam ve beni tanımazsan, olduğum gibi kaçmamız gerekmez. Korkmak neye yarar? Kendim olamıyorsam bunların ne anlamı var? Kaçmamız gerekmez. Korkmak neye yarar? Kendim olamıyorsan bunların ne anlamı var? Kaçmamız gerekmez. Korkmak neye yarar? Kendim olamıyorsam bunların ne anlamı var? Kaçmamız gerekmez. Korkmak neye yarar? Kendin olamıyorsan bunların ne anlamı var?